Kızlar merhaba. Buradalarmış kızlar da.
İkimiz yalnız olacağız sanıyordum.
Aa, ama biz yabancı sayılmayız ki artık Aybik'cim.
Biz bence yarın konuşalım. Buranın havası beni biraz bastı da.
Aa, Aybik'cim lütfen özür dileyeceğim diyorum ama. Gel bakayım şöyle. Ver şu kolumu.
Çekiştirme. Ya ne yapıyorsun ya?
Aybike Asiye'yi sevmiyorum lütfen.
Ya nereye götürüyorsun kızım beni, bıraksana. Canımı acıtıyorsun Harika, bırak kolumu.
Gel bakayım. Bak şuraya barışmamıza.
Bırak beni.
Aybike.
Senin ne işin var burada?
Neden öyle diyorsun ama ya, ne güzel. Üçümüz birlikteyiz.
Ben ikimiz olacağımızı zannediyordum. O yüzden geldim. Ben de sadece ikimiz oluruz sanıyordum. Yoksa gelmezdim.
Ya kızlar yapmayın ama böyle ya lütfen. Ya eskiden ne güzel üçümüz sohbet muhabbet ederdik.
Eğer bu hikayede bir canavar varsa o da Emir. Ama Emir yerine okuldan biz atılıyoruz.
Yani bu kısmı herkes için söylüyorum. Lütfen dinleyin. Çok önemli çünkü.